D E B C paralel. O halde iç ters açılardan nokta ise burası da nokta. B D F ikizkenar. Bakın eşit açılar sekiz ise burası da sekiz. Açı açı benzerliği var. altının on sekiz oranı üç katı. X ise o zaman bunun tamamı üç katı. üç x buraya iki x kaldı. iki x sekiz ise x eşittir dört. D E B C paralel. İç ters açılardan noktaysa burası da nokta. D E C ikizkenar oldu. O halde D E sekiz. Temel orantı teoremini uygulayabiliriz. on beş Y, on iki ve sekiz. on beş bölü Y eşittir on iki bölü sekiz. dört ile sadeleştirdim. üç ve iki. üç ile sadeleştiriyorum bunları da. Burada beş kaldı. O halde içler dışlar yaparsak y eşittir on. on iki ve sekizi dördün katları olarak düşündüğümde burayı üç K, burayı iki K ile işaretleyebilirim. Şimdi x'e geçiyorum. Burada benzerlik söz konusu. üç K'nın beş K oranı. Yani üç bölü beş eşittir sekiz bölü x. İçler dışlar yaparsak üç x eşittir kırk. X eşittir kırk bölü üç, x artı y isteniyor. on artı kırk bölü üç. üç kere on otuz, kırk da yetmiş bölü üç. D E B C paralel. D'yi komple bulabiliriz. on beşin yirmi dörde oranı D E'nin yirmi dörde oranına eşit. Hiç orantıyı yazmıyorum. Paydalar yirmi dört olduğu için D E de on beş olmalı. Çünkü on beş bölü yirmi dört, burası da on beş bölü yirmi dört olacak. O halde D E'nin tamamı on beş. Paralellikten nokta ise burası da nokta. Çift çizgi ise burası da çift çizgi. O halde iki tane ikizkenarım var. B D K ikizkenar, K E C de ikizkenar. dokuz ise burası da dokuz. Buranın tamamını on beş bulmuştuk. on beşten dokuz çıkaralım. altı. Dolayısıyla burası da altı. altı dokuz ile x de on beş ile orantılı. altıya yarısı kadar ekliyoruz. dokuz oluyor. X'e yarısı kadar eklediğimizde on beş olması için x on. D E B C paralel. Temel orantı teoreminden burası burayla, burası burayla orantılı. Yani şuraya A desem A bölü üç, buraya B desem B bölü dörde eşit. O halde A üç ile B de dört ile orantılı olur. Yani buraya üç K, buraya dört K diyebilirim. Paralellikten nokta ise burası da nokta, çift çizgi ise burası da çift çizgi, eşit açılar dolayısıyla oluşan ikizkenarlar var. üç ise burası da üç, dört ise ikizkenar olduğundan burası da dört. üç K, dört K ve doksan derece var. Dolayısıyla şurası da yani D E beş K oldu. Yani beş K yedi oldu. O zaman K yedi bölü beş. Benzerliği kuralım. yedi bölü x eşittir dört K bölü dört K artı dört.
dört ile sadeleştirirsek K bölü K artı bir. Payı ve paydayı beş ile çarpabiliriz. beş K bölü beş K artı beş. beş K'nın da yedi olduğunu biliyoruz. yedi beş daha on iki. Dolayısıyla yediler eşitse x'in de on iki olması gerekir. X eşittir on iki. A B E F'ye, D E de B C'ye paralel. Yani şurada bir paralel kenar var. Karşılıklı kenarları eşit. on sekiz ise burası da on sekiz. X ise burası da X. onun on beş oranı Y'nin on sekiz oranına eşit. ona yarısını eklemişiz. on beş olmuş. Kaça yarısını eklersek on sekiz olur. Y buradan on iki olur. Çünkü on ikiye yarısı olan altıyı eklersek on sekiz. on ikinin X'e oranı da on beşin ona oranına eşit. Yine kaça yarısını eklersek on iki olur dersek x'i de buradan sekiz buluruz. Çünkü sekize yarısı olan dörde eklersek on iki olur. Y eksi x isteniyor. Yani on iki eksi sekiz istenen dört. Burada bir kare görüyoruz. Burası da x olur. Tabii ki buralar paralel oluyor. dört x, dolayısıyla buraya dört k, buraya da x k diyebilirim. Temel orantı teoreminden dokuzun x oranı x k'nın dört k'ya oranına eşit. K'ları götürürsek x bölü dört. İçler dışlar x kare eşittir otuz altı. Dolayısıyla x eşittir altı.